Merhaba arkadaşlar. Bugün üç like demiştim. beş like atmışsınız. Bugün P U B G serimizin ne üçü? İkinci bölümündeyiz. Üçüncüsünde sizden biriyle çekmek istiyorum. Artık P U B G Mobile isminizi biriniz yazın yani. üç kişi oyun oynayarak çekelim işte. Ama siz bilirsiniz yazmak için. Bu arada da birinci Birinciyi daha izlemeyenler varsa kapak fotoğrafı değişti. Daha yeni değiştirdim. Şimdi bir maç girelim. Hmm, biraz bekleyelim. Niye olmadı? Buna da o zaman buna beş like gelsin. Ondan sonrakine yedi like, böyle böyle artacak. Bu arada hangi oyuna oyun videolarını çekelim aşağı yazın. Brawl Stars yazmayın abi. Brawl Stars zaten kanalda var. Onun serisi daha devam edecek. Ne oldu ya? Neyse. Bugün de bir beş like atın. Bugünkü beş like biraz yani erken gelirse videonun devamı bugün olur. Ya da bugün farklı bir video da çekebiliriz. Videolar da diyebilirim. Bir sürü farklı video çekebiliriz yani. Sizlerle. Tümünden de bir ses var. Ben atlayacağım nokta ne olursa şuraya iyi gibi. Şunu sen bir kaldır. Şurayı zaten. Şuradan aşağı doğru bir atlayayım. Arkadaşlar videonun sonunda sonunda diğer videoya da gidebilirsiniz. Bir kare var ya, o kareden diğer videoya gidebilirsiniz. Bir de yorumlara yazın. Size nasıl kapak fotoğrafı falan yaptığımı anlatayım mı yoksa anlatmayayım mı? Onu da yorumlara yazın. Anlatayım anlatmayayım mı? Bu sizin için faydalı yani. Benim için hiçbir şey değiştirmez.
Bulduk, tamam. Sis bombasını. F P S modunda gibi oynuyoruz ya. Şurası çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Da bence P U B G'ye S P S modu getirebilirler ya. Güzel olur. Kim var lan dışarıda? Dur ben bir çıkayım. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olursanız, abonelikleriniz gizli olmazsa sizi abone olduğunuzu söylerim videolarımda. Ama o şöyle kırk abone elli abone olduk ya, o zamanlarda söylerim. Hop, leş bana gitti değil mi? Üf, takım arkadaşım çalmış leşi. Bu bana gelsin. O da bizi onunla o ikisi vuramamış bile. Bu ne lan? Bu. Dur, sis bombasını al bak. İşime yarayabilir sona doğru. Bunda bir şey yokmuş ki, pompalı falan. Da şu bizim arkadaş çok leş çalıyor ya. Lan birini yere ben düşürdüm. Adam vuruyor. Böyle bak bakayım. Bir bırak bakayım. Tepki veren yok.
Arkadaşlar nasıl videolar çekelim? Yorumlara yazın dediğim gibi. Minecraft Survivor serisi başlatmayı düşünüyorum birkaç arkadaşımla. Ama siz de bizle oynamak istiyorsanız Xbox hesabınız açık olması lazım. Sadece yorumlara yazın ya da oynamak için Nonolive diye bir uygulama var. Oradan beni takip edebilirsiniz. Bunda ne var? Aa, ben dönüp dolaşıp aynı yere gelmişim. Neyse gezeyim şöyle. Şöyle yukarı doğru gidelim. otuz dört kişi, ha otuz üç oldu. Drop. Bunu ben bir içindekiler kimse. Arkadaşlar drop'u ilk defa sizle açıp içindekileri alacağım. Haberiniz olsun. Hiç drop içine gittim hiç alamadım. İlk defa sizle alırım belki. A V M çıksın ya. Kar doksan sekiz çıkmasın çünkü evlerde bulunan bir şey. Kar doksan sekiz istemem. Kar doksan sekiz buluyorum. Bu kadar kolay mıydı? Arkadaşlar ilk defa sizle şey aldık. Şöyle. İlla ki arkadaşlar bu drop'a daha gelecek kişi var. Bizi görmeyenler. Şöyle, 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 şöyle. Bizi görmesinler. Hop. Hop. Hop, hop. İlla ki bu drop'a daha gelirsiniz siz. Hop, hop, hop. Şöyle, şöyle, şöyle. Burada hem de canlasak. Bu drop'a daha gelen çok olur. İçi dolu diye.
Şöyle iyi bir gizlenek de. Bence arkadaşlar nasıl gizlenek? Ama gerçi nereden gelecekleri de belli olmaz ki. Tam orta. Çok güzel. Hmm. A V M var zaten lan elimizde. Şey. Neyse şurada biraz daha cam basak. Bir drop'a geldi. Bir kere öldü. Drop ne geliyor? Drop'a ne oldu? Ya. Drop'un süresi bitti. Bir drop yağmaladık da oraya da pusmaya gideceğim. Arkadaşlar. Ha bir tane dur. Ben bunu A V M ile alacağım. Gel. Neyse. on dört. Arkadaşlar bir bin alırız bence sizle. Harika harika. Tabi elinize A V M'nizi alacaksınız. Şunu da dürbünü açacaksınız. Mükemmel. Ben burada dursam mesela bayağı bir. Lan yanlışlıkla bir şeyler yazdık. Zaten adam öldü, nasıl bir şey getirsin. on dört. Daha kimse birbirini bulamıyor. Şu drop'a giden var mı lan? Drop'un süresi bitmiştir gerçi. Süre bittikten sonra drop artık ışık. Işık salmıyor.
on dörtte on üç olmuş. Oyun alanında daralıyor. Hemen şöyle gidelim. Adam demiş şu. Arkadaşlar A V M ile ilk, ilk oynadığım için hiç yorumlara A V M bulmuş da kullanmasını bilmiyor yazmayın. Hayatımda ilk defa A V M aldım elime. Sizce de normal değil mi? O değil de daha iyi bir dürbünümüz yok mu ya? üç x yok mu? Yok. Sen bu evlerin birine girdin biliyorum. Çek şunu. Sen bu evlerin birine girdin. Hangi evdesin sen? Bu evde misin? İlla ki bu evlerden birindesin sen yani. Bu evde bence. Arkadan mı kaçtın ya? Öldü mü lan yoksa? O dokuz kişi. Güzel. Şurada ben hiç karışmayacağım. Şey geliyor abi. Bölge geliyor. Bölge burada da geliyor. Ne yapacağım abi? sekiz kişi arkadaşlar sizlerle bugün bir win alırız bence.
Bak. Şuradalar bak. Şu arabanın arkasına pusmuş biri. Ölecek. <laughs> O ölecek. Ölecekler. Kaç kişilerse ölecek.